Değerli arkadaşlar, Instagram'da veya Facebook'ta veya YouTube'da veya sosyal medyanın başka yerlerinde benim resmimle, benim adımla veya işte bazen deepfake'le, belki benim ses tonumla bazı paylaşımlar oluyor. Bunlara lütfen inanmayın, kanmayın. Ben hiçbir şekilde bir günde, bir saatte, bir ayda 700 lira, 7000 lira olur, bilmem ne olur gibi böyle vaatler zaten vermem. Öyle bir şey yok dünyada, imkan da yok. Bedava peynir fare kapanında olur, sürekli uyarıyorum, tamam mı? Ya da YouTube'da veya başka yerlerde benim yorumlarımın altında ben Mert Başaran'ım, bana yazın diye benim resmimle paylaşımlar yapılıyor. Ben değilim. Benim öyle bir şeyim yok. Ben kısa vadede böyle para uçar, takla atar falan filan mantığında bir adam değilim. Böyle bir şey olduğuna inanmıyorum. Dünyada da görmedim. Tamam mı? Bu tip şeyler dolandırıcılık olur. Paranızı kaybedersiniz. Sonra da niye para kaybettim dersiniz. Bedava peynir fare kapanında olur arkadaşlar. Garanti para diye bir şey yoktur. Şu olabilir. Bir yere 10 bin lira yatırırsınız. Ya da bir işe yatırırsınız 100 bin lira bir arsaya veya bir hisse senedine veya bir şeye. O 150 olur, 50'ye düşer. Bak bunlar olabilir. Ama biri size garanti diyorsa garanti olacak şey yok arkadaşlar. Garanti diye bir şey yok hayatta yani. Garanti bir tek banka faizinde var. Onda da biliyorsunuz faizler genelde böyle çok büyük para kazandırmıyor zaten. Dolayısıyla garanti olamaz. Bedava peynir fare kapanında olur. Lütfen lütfen inanmayın böyle şeylere. Sadece ben size sürekli ne anlatabilirim? Dünyada, Türkiye'de başarılı olmuş iş insanlarında davranış kalıplarını gözlemliyorum. Kitapta da onu yazdım. Etrafta da onu görüyorum. Yurt dışında da bunu görüyorum. Yurt dışı makalelerde de bunları görüyorum. Adamların standart bir davranış kalıpları var diyorum. Bunları böyle yaparsanız gelecekte bir şey sahibi olursunuz diyorum. Kimse bir yılda olmamış yani. Ne Steve Jobs, ne Elon Musk, ne bilmem kim böyle bir yılda, bir saatte bir şey alıp böyle köşeye dönmemiş. Yıllar almış. 20 yıl almış, 10 yıl almış. Dolayısıyla yavaş yavaş, yavaş yavaş yaparsanız istikrarlı olarak basit davranışlarla bir şey sahibi olabilirsiniz. Bir şey sahibi olabilirsiniz o da. Ama öyle kısa vadede köşe dönmek vesaire yok yani. Öyle bir şey yok. Öyle bir garanti de yok. Lütfen ve lütfen böyle şeylere itibar etmeyin, kanmayın. Dolandırıcılıktır büyük ihtimalle bunlar. Paranız gitmesin. Böyle yollayanlar oluyor falan filan, bazen böyle inanamıyorum. Yapmayın böyle şeyler, duyuyorum yani. Özellikle benim YouTube'da mesajlarımın altına, yorumlarımın altına böyle ben Mert Başaran diye benim resmimle falan yazanlar oluyor. Değilim arkadaşlar. Başka yerlerde benim resmimi gördüğünüzde değilim arkadaşlar. Ben böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey dünyada yok. Tekrar söylüyorum. Böyle bir yöntem yok. Böyle bir yöntem olsa zaten herhalde yani 700 lirayı bir saatte 7000 lira yapacak ya da 70 bin lira yapacak bir adam olsa zaten size yazmaz bunu. Değil mi yani? Biraz böyle düşünmek. Niye yazıyor size? Yani hayırsever bir insan mı yani? Zaten öyle bir yöntem olamaz. Olsa da niye size yazacak? Biraz lütfen bunları böyle geniş düşünün.